Adana'da Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet göstermekteyiz. Bölge Müdürlüğü'nün düzenlemiş olduğu enerji verimliliği projesinden TEVMOT projesiyle ilgili bilgiler aldık. Onun üzerine katıldık. Bu işe katıldığımız zaman yeni motorlarla değiştireceğiz. Daha fazla üretim olacak. Daha az arıza olacağı için daha fazla üretim olacak. Enerji kaybını maddi yönden de bize çok faydası olacağını düşünerek katıldık. Enerji maliyetlerimizin düşmesine muhakkak büyük bir miktarda sebep oldu. Maliyet, tabii enerji maliyetleri düşünce maliyetlerimiz de düştü. Daha az arıza meydana geldiği için üretim kaybını önlemiş olduk. Bize her yönüyle çok faydası oldu. Projenin devam etmesi, desteklerin daha çok artırılması, daha yaygın herkese ulaşması memleket açısından da faydalı olur diye düşünüyorum. Karbon salınımını azalttığı için çok önemli bir konu. Onun haricinde de ben 12 tane motor TEVMOT projesinde değiştirdim. Daha değişecek 60-70 tane motorum var. Eğer projeye destek devam eder ise bu 60-70 motoru da değiştirmeyi düşünüyorum. Hem kendime menfaat olur hem de enerji üretiminden dolayı memlekete bir katkısı olur. İklim değişikliğine karbon salınımını azaltacağı için en önemli konu olsa gerek. Karbon salınımı çünkü ihracatta falan da bundan sonra çok önemli olacak. Karbon salınımı olmayan firmalar daha önde olacağı için firmamız içinde ihracatında faydası olacağını düşünüyoruz. TEVMOT projesi en azından karbon salınımını azaltacağı için projeye çok büyük katkısı vardır. Bu proje devam ettiği sürece diğer sanayici arkadaşlar, herkes bu projeye girmek, katılmak isteyecektir. Projenin devam etmesini istiyorum. Aynı zamanda bu projeyi öneren, projenin gelişmesinde yardım olan herkese de teşekkür ediyorum.